Beşiktaş Teknik Direktörü Ole Gunnar Solskjaer 3-2 kazanılan St. Patrick's maçından sonra bir açıklama yaptı, bu açıklamanın maçla alakası yoktu. Tamamen Türkiye'nin gündemini yaklaşık bir aydır sık sık meşgul eden ishal salgınıyla ilgiliydi, tesiste ishal salgını var. Tesiste el sıkmayı yasakladık. Herkes yumrukla selamlaşıyor. Umarım bitecek bu salgın. İki konu üzerinde duruluyor. Al-Musrati salgından en fazla etkilenen isim olarak öne çıktı, hatta iddialara göre teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer UEFA kadrosuna yazdığı Libyalı oyuncuyu İrlanda ekibi karşısında oynatmak istiyordu. Ancak salgına takıldı. İshal salgını ile ilgili iki konu üzerinde duruluyor. 1. Bozuk et ya da tavuk. 2. Ortak tuvaletler. Beşiktaş'ta yasaklar da geldi. 1. Dışarıda yemek yemek yasaklandı. 2. El sıkmak yasaklandı. Öpüşme ise kesinlikle yasak. 3. Yağlı ve soslu yemekler yasak.